Selamünaleyküm güzel insanlar. Bugün sizlerle kalbimize dokunacak, komşuluğun ne kadar derin bir mana taşıdığını bize yeniden hatırlatacak bir hikaye paylaşmak istiyorum. Konumuz komşu hakkı. Ama bu sadece bir hak meselesi değil, aynı zamanda bir kul hakkı meselesi. İnsan ilişkilerinde adaletin ve saygının nasıl bir mücevher olduğunu anlatan bu hikaye bize çok şey öğretecek. Hazırsanız gelin o eski zamanlara, insanların birbirine daha çok güvendiği, kalplerin daha yakın olduğu o güzel günlere bir yolculuk yapalım. Eskiden Bağdat'ın en güzel mahallelerinden birinde Ahmet adında nur yüzlü, dürüstlüğü ve cömertliğiyle tanınan bir tüccar yaşarmış. Ahmet Efendi, işinde gücünde kimsenin hakkına girmeyen, kazancının bereketini şükürle karşılayan bir insandı. Mahalledeki herkes onu sever, saygı duyardı. Onun dükkanından alışveriş yapmak sadece bir mal almak değil, aynı zamanda tatlı bir sohbetle, güler bir yüzle ayrılmak demekti. Ahmet Efendi'nin hemen bitişiğindeki evde ise, durumu pek de iyi olmayan, geçim sıkıntısı çeken bir aile yaşardı. Evin reisi Yakup, iyi niyetli ama biraz içine kapanık bir adamdı. İşleri bir türlü yolunda gitmez, çoğu zaman evine eli boş dönerdi. Bu durum Yakup'u ve ailesini derinden üzer, komşularıyla olan ilişkilerini bile etkilerdi. Zengin komşusu Ahmet Efendi'nin evinden gelen mis gibi yemek kokuları, bazen onların boş sofrasına bir hüzün gölgesi düşürürdü. Bir gün Ahmet Efendi evinde ailesi için enfes bir kuzu tandır hazırlamıştı. Evin içini saran o iştah açıcı koku bütün sokağı sarmıştı adeta. Tam sofraya oturacakları sırada Ahmet Efendi'nin hanımı, "Bey," dedi. Bu kokuyu duyan komşumuz, Yakup'un ailesi ne haldedir kim bilir, çocukların canı çekmiştir. Gelin bu yemeğin yarısını onlara götürelim. Bizim soframızdaki bereket onların da yüzünü güldürsün. Ahmet Efendi, hanımının bu ince düşüncesine o kadar memnun oldu ki gözleri doldu. "Haklısın hanım," dedi. Peygamber Efendimiz ne buyurmuş? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Hemen hazırlayalım. Büyük bir tepsiye yemeğin en güzel kısmını ayırdılar. Yanına taze pişmiş ekmek ve salata da eklediler. Ahmet Efendi tepsiyi eline aldığı gibi Yakup'un kapısını çaldı. En kapıyı açan Yakup, karşısında elinde tepsiyle duran Ahmet Efendi'yi görünce şaşırdı. Ne diyeceğini bilemedi. Ahmet Efendi, sıcacık bir tebessümle, "Yakup kardeşim, afiyet olsun. Aklıma geldiniz, paylaşmak istedim. Rabbim sofranızdan bereketi eksik etmesin," dedi ve tepsiyi uzattı. Yakup, mahcubiyetle tepsiyi aldı. Gözleri dolmuştu. "Allah razı olsun Ahmet Efendi, zahmet etmişsin," diyebildi sadece. O akşam Yakup'un evinde bir bayram havası vardı. Çocukların yüzü gülüyor, uzun zamandır ilk defa böyle güzel bir yemek yiyorlardı. Yemekten sonra Yakup, boş tepsiyi geri götürmek için Ahmet Efendi'nin kapısını çaldı. Ama tepsiyi boş götürmek içine sinmemişti.
Hanımı evdeki son birkaç hurmayı tepsiye koymuştu. Mahcubiyetle tepsiyi uzattı ve defalarca teşekkür etti. Ahmet Efendi ise, "Asıl ben teşekkür ederim kardeşim," dedi. "Bu hurmalar benim için o kuzudan daha kıymetli. Çünkü bu senin gönlünün zenginliğini gösteriyor. Unutma, komşuluk duvarlarla değil, kalplerle kurulur." Bu olaydan sonra iki komşu arasında çok sıcak bir dostluk başladı. Ahmet Efendi, Yakup'a sadece yemek vermekle kalmadı, aynı zamanda ona kendi işinde yardımcı olmasını teklif etti. Ona ticaretin inceliklerini öğretti, sermaye konusunda destek oldu. Yakup da çalışkanlığı ve dürüstlüğüyle kısa sürede toparlandı, kendi işini kurdu ve ailesini rahatça geçindirmeye başladı. Artık o da ihtiyacı olanlara yardım eden, komşularını gözeten biri olmuştu. Bir gün mahallede sohbet ederlerken biri Ahmet Efendi'ye sordu. "Ahmet Efendi, sen Yakup'a neden bu kadar yardım ettin? Başkasına da edebilirdin." Ahmet Efendi tebessüm etti ve o unutulmaz cevabı verdi. "Çünkü komşumun hakkı benim üzerimdeki en büyük kul haklarından biridir. Ben o akşam ona sadece bir tepsi yemek götürmedim. Ben o akşam Rabbimin rızasını kazanmaya, peygamberimin sözünü yerine getirmeye gittim. Onun onurunu kırmadan sadece bir komşu olarak kapısını çaldım. O da bana kalbinin zenginliğini birkaç hurmayla gösterdi. Biz o gün sadece yemekleri değil, gönüllerimizi de paylaştık. Asıl zenginlik de budur işte. Mal mülk gelip geçicidir ama kazanılan bir dostluk, hoş bir sada, ebediyete kadar sizinle kalır. Komşunuzun halini bilmezseniz, kapısını çalmazsanız, eviniz saray olsa neye yarar? Duvarlarınız altın olsa, içinde huzur olmadıktan sonra ne anlamı kalır?" Bu hikaye, komşuluğun sadece kapı önünde selamlaşmaktan ibaret olmadığını bize ne kadar güzel anlatıyor, değil mi? Komşunun derdiyle dertlenmek, sevincini paylaşmak, ihtiyacı olduğunda el uzatmak. İşte bu, dinimizin ve kültürümüzün en temel taşlarından biridir. Komşu hakkı öyle bir haktır ki, kul hakkı kapsamına girer. Yani hesabını doğrudan Allah'a vereceğimiz bir sorumluluktur. Günümüzün yoğun temposunda, apartman hayatında belki komşularımızı yeterince tanımıyor, onların hayatlarına dokunamıyoruz. Ama bu hikaye bize ilham olsun. Belki bugün bir komşumuza sıcak bir gülümsemeyle selam vermekle başlayabiliriz. Belki yaptığımız bir çorbadan bir kase de ona ikram edebiliriz. Belki bir ihtiyacı olup olmadığını sorabiliriz. Unutmayın, küçük bir iyilik bir kar tanesi gibidir. Başladığında küçüktür ama yuvarlandıkça büyür ve kocaman bir iyilik çığına dönüşebilir. E bizim medeniyetimiz işte bu incelikler üzerine kuruludur.
İnsana saygı, komşuya hürmet, paylaşmanın bereketi. Gelin, bu değerleri yeniden canlandıralım. Ahmet Efendi gibi cömert, Yakup gibi onurlu olalım. Birbirimizin hayatına dokunalım. Çünkü komşuluk, cennetin kapılarını aralayan anahtarlardan biridir. E bu güzel hikayeyi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım kalplerimizde bir ışık yakmıştır. Eğer siz de bu tür anlamlı hikayeleri seviyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle, belki de komşularınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.